Merhaba arkadaşlar. Bugün süper kahraman oyunu çekiyoruz. Ne olsak Iron olalım. Abone olmayı ve katmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Önce seni kendi ellerimle öldüreceğim. Ya hayırdır sen? Ha? Birisi yok mu la burada? Onu da öldüreyim, canım istiyor. Çıkalım. Aa, orada birileri var. Gidelim yanlarına. Gel buraya. Hayır abi lan. Sen hayırdır? Haber sen hayırdır? Hı? Sen hayırdır abi lan, sen hayırdır? Onu da öldürelim artık. Bu da bitti. Böyle sıra geldi sana. Neredesin sen? Neredesin ola? Neredesin? Görsen şimdi bitirelim. Hadi işim bitsin hadi. Arkada gelmek yakışıyor mu lan sana? Arka, ola Süperman. Ona Süperman. Süperman. Gel buraya fırlat. Sen kimsin? Sen kimsin? Onu mu öldürdün beni? O sen ne öldürdün beni? Hadi sen ya. Ölürüm beni. Başka birisi kalmadı burada. Arkadaşlar öldük.
Hangi kahraman olsa Kaptan Amerika olalım. Kalkanımızı uçuralım biraz, onlara vursun gelsin. Thor öldü bile, o çok kolaymış lan. Bir vuramadı. Gel buraya, kaçma. Kaçmayın. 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 Bazen sana tabi bir şey değil. İkisi bu dört, bu da öldü. Bu da çok kolay. Vurması mümkün değil mi? Değil mi? Değil ama. Başka kişi yok mu lan burada? Hı.
Ama biraz aslında içimiz açılsın.
Orada başka bir şey yok mu burada? Ha, varmış. Hoppa. Buraya tek mi? Ben de görüyorum. Arkadaşlar, bunlar çok kolay. Burası hayırdır? Burası hayırdır. Ya düşürün ay ya geziyorsun ha? Ha? Sürün seni. Gel lan buraya gel. Kaçma. Kaçma. Sen hayırdır ha? Sen hayırdır? Abi sen hayırdır? Sen hayırdır ha? Oğlum sen hayırdır değil mi adam? Sen hayırdır. Ula olamaz, öldük. Öldük. Hulk. Hulk olduk arkadaşlar. Bakalım kafanıza.
O sen hayırdır lan ha? Sen hayırdır. Haber sen hayırdır. Ula ona bana işlemez. Ha, ne oldu ha? Ne oldu? La gel buraya gel. Ben oraya getirtme. Orası arkadaşlar öldük. Hepsi bu yeşil ordunun yüzünden. Bir tane de ne olsa bunlardan. Bay dondurma olalım.
O değil, bakın bana dikkat mesajı ne demiş?
Bay dondurma. Hadi. Hadi bay dondurma. Hadi. Hadi abi lan hadi. Hadi.
Hadi baba gerçekten dedi başka bir parası yoktur. Tamam sen benim sesimi temiz olursa benim sana var akşam
Hadi abi lan hadi. Hadi. Ula bensiz kavga mı olur? Hı? Bensiz kavga olmaz tabii ki de. Gelin la buraya. Arkadaşlar yarın da yeni videomuz yayınlanıyor. Haberiniz olsun. Saat 12.30'da yayınlanıyor. İzlemeyi unutmayınız.
Zaten adamın oğlum.
O sen hayırdır? Gel la buraya. Teke tek kaldık. Ulan ne misin sen? Arkadaşlar
Gel gel.
Arkadaşlar bunlar geri zekalıca konuşuyorlar burada. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Öyle kapısından uçuyor, falan yapma. Böyle yaparsan korkarsın.
Arkadaşlar bunun da tıslama böceği varmış. Haberiniz olsun. Banyo yapmayın.
Yapacak mısın?
Gel la buraya. Ulan dondurma sen dondurma gibi. Gel. İkimiz dondurmayız. Ben. Ulan o kim? O iki daha kimsin? Sen kimsin o? Unutur musun? Bekle lan beni oğlum. Bekle. Bekle geleceğim. Bekle. Ulan yeter lan dondurmaktan, dondurma olmaktan bıktım. Arkadaşlar öldük ya. Allah kahretsin.
Tamam yeter.
Arkadaşlar bir el daha da oynayalım bırakalım. Arkadaşlar burada karşımıza demir adam çıktı. Bir kolaydı bir çabuk ola. Uç uç uç. Uç aferin uç. Şimdi görürsünüz siz.
Bu çocuk
Tamam.
götür.
Onu işlemen örümcek. Oğlum arkadaşlar hadi bay bay, video bitti.
Tamam.
Evet, sen bir video çekin ama öldü.
Ya vallahi çek. Hani bir bakayım seveyim seni.
Ablamın sayesinde çektim. Çek ablamı.
Ha ya belli ama senin yanında öyle bir hal oldu. Yanağını, kulağını, başını.
Kıskanıyor musun? Çek ablam.
Oğlum dur dur bakalım video.
Tamam mı? Durdum.
Ablam gel bir kendi kulaklarını kapat. Ne yaptın sen?
Bu değil. Ulan video nerede?
Sokak kaydettin gitti. Yok bak burada dur dur dur.